Buraya dünyanın en büyük ve en hızlı hız trenine binmeye geldik. Wow!
Hız treni mi? Asla. Kimse beni o korkunç şeye bindiremez.
Hı?
Şehre dünyanın en muhteşem treni gelmiş. Bizim limon korkuyor. <laughs> Tam bir bebek.
Ay, ben atlı karıncaya gidiyorum.
Daha büyük, daha da büyük. En büyük pamuk şeker benim olmalı. <laughs> Bebekler, hiç bundan daha büyük bir pamuk şeker gördünüz mü ha?
Hmm.
Ha?
Oh.
Aa!
Şimdi gördük.
Hmm.
Ha?
Ve Gıcıko amacına ulaşır.
Şehrimizin yeni kahramanı Limon adlı küçük bir kız. Küçük dediğime bakmayın sayın seyirciler. Cesareti yaşından daha büyük. Bu kahraman kıza bugün çok şey borçluyuz. Teşekkürler Limon. Bütün bunların sebebi olan yaramazı ise ailesine teslim ettik sayın seyirciler.
Hmm.
<laughs> Resmen gözlerimin önünde bir yıldız kaydı. Dilek tutayım bari.
Ha ha ha, çok komik.
<laughs> Konserde görüşürüz.
Mili amcam maçı izlerken ben yedek oyuncu olarak oturamam.
<laughs> Takıma girecekmiş. Yok artık. Buna asla izin veremem.
Bakın kızlar, cuma günkü final bu senenin en önemli maçı. O yüzden en iyi beş oyuncuyu seçmek istiyorum. Hazır mısınız?
Evet.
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 Koç.
Evet. Hazırız. Evet koç, hazırız.
Evet, takımı açıklıyorum. Bir numara, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara.
Evet.
Limon, sen de yedek olarak kenarda oturuyorsun. Evet takım, antrenmanlara hazırlanıyoruz.
Yok artık. Bütün maç boyunca bizimle burada mı oturacaksın? Asla. <laughs> O kadar üzülme Limon. Belki de büyüyünce yedek subay olursun. <laughs> Bu takım için önemli falan olamazsın. Yedek olarak bile. Hı?
Ah. Ha? Ah. Eyvah.
Aa, nasıl çıkmış malzeme odasından?
Ne?
Hı?
Sen nereden biliyorsun?
Hmm.
Sen, sen yaptın bunu değil mi? Anahtar da sende.
Hı? Al bakalım.
Ah. Ha?
Ah, şimdi biraz su molası verelim. Gıcıko burada olmalıydı. <laughs> Sucu Gıcıko'ya.
<laughs> Birazdan gidip getiririm onu.
Zeytin, aç kapıyı aç. Ah, çok teşekkür ederim.
Fenomeni.
Aa.
Oldu mu kızlar? Nasıl fenomen?
<laughs> Bu daha çok menemene benzedi Zeytin. <laughs> Ya üf, grubun gitaristi ben olacaktım. Zeytin değil. Hmm, onun çalmasına engel olacak bir yöntem bulsam. Ha? İşte bu. <laughs> Bakalım bundan sonra bu akşam hala çalabilecek misin? Hmm. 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 Zeytin gelemeyecek. Onun yerine ben çalarım.
Ne demek oluyor bu Gıcıko? Zeytin nerede?
Hmm, onu son gördüğümde şeker almaya gidiyordu sanırım.
Ne yapalım? Gıcıko, sadece zeytin gelene kadar bizimle çalabilirsin.
Ha?
Konser saati geldi. Ne yapalım?
gideceğiz artık.
Hey! Oley!
Ha? Aa, hmm.
Sahneyi sallamaya hazır olun.
Of Zeytin of. Neredesin?
Demek kum havuzu. Hey siz!
Ha? Ha?
Buraya bakın.
Kardan adamı yakacak. Çabuk Zeytin, çabuk.
Ne çabuk çabuk.
Oh, hey! Gıcıko geliyor. Ay, oh. Siz görürsünüz, daha bitmedi. Mahvedeceğim o kardan adamı, mahvedeceğim. Mahvedeceğim.
Ha. Eyvah, hava kararıyor. Ya bu gece biz burada yokken gıcıko kardan adama bir şey yaparsa?
Hmm, madem bu kardan adam senin için önemli, biz de bunu önleriz.
Zin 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 zin. Ha? Şuna bak, üstünü örtmüşler, anlamayacağım sanki. Zin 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 zin.
Hmm, çok güzel. Ah, kendime su almayı unuttum.
Limon, galiba Gıcıko seni korkutmayı sevdi.
Harika bir haber.
Hey!
Ay!
Sakin ol. Benim Zeytin. Korkuttu mu seni?
Evet, çok korktum Zeytin. Gıcıko sessizce geldi zannettim. Kötü sürprizler yapmayı seviyor.
Haklısın. Hadi şuraya oturup dinlen biraz.
Tamam.
Yarın görüşürüz.
Ezikler. Anneciğim, hani jet ski'ye binecektik?
O zaman hemen yarın on beş otuz ikiye bir toplantı ayarlayalım. O işi almalıyız.
Anneciğim lütfen diyorum ama.
Bu toplantı çok önemli. Yarın on beş on ikide her şey hazır olmalı.
Anneciğim ya.
Gıcıko, görüyorsun işim var. Biraz daha bekle. Saat on yedi yirmi ikide bineceğiz jet ski'ye.
Limon, baksana şu haritaya. Doğru mu gidiyoruz?
Bakayım. Amma karışık yazılmış. Aynı Babişko'nun yazısı gibi. Ay, o sinir kız. Gıcıko. Bir o eksikti.
Ne haber ezikler? Hadi yine iyisiniz. Bu havalı kız da sizinle geliyor.
Hayır gelmiyorsun. Zaten şu minicik botta bir sen eksiksin.
Hadi ama. Beni de alın bota. O zaman kendim çıkarım ben de. Ay, çok iğrenç olmuşsun. Kim giydiriyor seni?
Hoş geldin Gıcıko. Bakıyorum bütün gıcıklığınla gelmişsin. Ama yine de hoş geldin.
Evet. Hey.
Dostum.
Eyvah! Kesin ağlayacak.
Ay, artık doğum günü pastası bile yok.
Ha? Bu sene değişiklik olsun. Mumumu hep beraber üfleyelim.
Hey!